Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Etamin harflerimizi işlemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Y harfini yapacağız beraber. Şimdi arkadaşlar harfimizi kelimenin ortasında veya son harfi olarak kullanacaksak bir önceki harfimizin bitim yeri hizası neresiyse ilk önce ona bakıyoruz. Bu harfimiz buraya kadar gelmiş. Ee, bizim bir önceki harfimiz V olduğu için bu şekilde onu hizalıyorum. Daha sonra en üst sırasından sağ tarafa doğru bir iki kare boşluk bırakıp ikinci boş karenin de sağ alt deliğinden şuradan iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Daha sonra ipimin tam çapraz deliğine batıyorum ve hemen altındaki delikten çıkarak ilk harf, ilk çarpımı bu şekilde başlatmış oluyorum. Şöyle yaklaştıracağım. İkinci çarpımıza geçiyorum. Aynı şekilde çapraza batıp hemen altındaki delikten çıktım. İkincisini yaptık. Üçüncüsünü de yapalım. Dördüncü çarpımızı yapıyoruz. Ve beş. Beş tane yan yana bu şekilde çarpı yaptıysak geriye dönelim ve bu çarpılarımızı tamamlayalım. Bu sefer tam sol üst çaprazımıza batıp hemen altındaki delikten çıkıyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Dördüncü çarpımı tamamladım. Beşinci çarpımı tamamlamak için battım. Burada iğnemi çıkaracağım yeri göstereceğim. Bu ipimin bulunduğu delik var ya, bunun hemen altındaki boş delikten iğnemi çapraz çıkarıyorum. Şöyle. Sonra alt sıraya geçmiş oldum. Sonra buraya üç tane çarpı yapacağım. bir, iki ve üç. Geriye dönüyorum. Yukarıda yaptığım gibi çarpılarımı tamamlıyorum. Ve aşağı inerken bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten aynı şekilde iniyorum. Üçüncü sıraya geçmiş oldum. Şimdi buraya iki tane çarpı yapacağım. Bir, iki. Tamamlayalım bu iki çarpımızı.
İğnemizi aynı şekilde ipimizin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çapraz çıkardım. İki tane çarpı yapacağım şimdi. Bir, iki. Tamamlayalım. Aşağı inerken bu sefer düz bir şekilde inelim. Hemen altımızdaki boş delikten bir alt sıraya ineceğiz. Şu şekilde. Ve bu son yaptığımız iki çarpının tam altına aynı şekilde hizalı bir şekilde yine iki tane çarpı yapalım. Tamamlayalım. Aşağı inerken bu ipimizin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten çapraz çıkalım. Şöyle. İki tane çarpı yapalım. Bir ve iki. Tamamlayalım. Bir alt sıraya inmem gerekiyor. Yine ipimin altındaki hemen alttaki, altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Şu şekilde. Ve buraya yine iki tane çarpı yapacağım. Tamamlayıp aşağı inerken düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten iğnemi çıkaracağım. Şöyle iki tane çarpı yapacağım. Tamamlıyorum. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Yine iki tane çarpı. Bir alt sıraya düz bir şekilde indim. Şimdi burada üst üste gelecek şekilde üç sıra bu ikişerli çarpıdan yaptım. iki sıra daha yapacağım arkadaşlar. Toplamda beş sıra bu ikişerli çarpıdan olmuş olacak üst üste. Şimdi dördüncü sıramı yapıyorum.
Ve son beşinci sıramı. Yine ikişerli çarpı yapıyorum. Bu sefer aşağı inerken böyle düz bir şekilde değil de hemen altımdaki delikten, solundaki delikten arkadaşlar çapraz çıkıyorum. Şöyle. Sonra buraya dört tane çarpı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle şu şekilde dört tane çarpı yaptım. Tamamlıyorum. Son dördüncü çarpımı tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yer arkadaşlar. Hemen gösteriyorum, şurası. Şimdi burada üst üste beş sıra ikişerli çarpı yaptık ya, en tepedekinin sağ uç kısmı var ya, şurası. Hemen üzerindeki boş delik arkadaşlar. Şuradan iğnemi çıkarmam gerekiyor benim. Buraya direkt geçmiyorum. İğnemi batırıyorum. Şöyle havlunun arkasından iğnemi çektim. İşaretimi koydum buraya. İğnemi çıkaracağım yer. Arka tarafımı çevirdim. İğnemi çıkaracağım yer belli burada. Şuraya gelmem gerekiyor. Bunun için ben buradayım. Şöyle kırmızı iplerimin altından ikişer üçer defa şöyle geçtim. Yukarı doğru. Sonra hemen şuradan bir kırmızı ip daha alıyorum. Sonra da işaretlediğim noktadan iğnemi batırıp ön tarafa çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi istediğim yerdeyim şu an. İşaretlediğim noktadayım. İpimin sağ alt çaprazına batıyorum. Hemen üzerindeki delikten çıkıyorum. Şu şekilde. Tamamlamak için battım ve ipimin bulunduğu deliğin üstündeki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde.
Bir tane çarpı yapıyorum yine. Ne yapıyorum? Sağ aşağı doğru çaprazıma batıp hemen üzerindeki delikten çıktım. Tamamlamak için batıp düz bir şekilde üstteki boş delikten iğnemi çıkardım. Şimdi bu son yaptığım tekli çarpının tam üzerine gelecek şekilde bir çarpı daha yapacağım. Bu şekilde tamamlamak için batıp ipimin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkardım. Buraya da bir çarpı yapalım. Sağ çapraza battık. Üzerindeki delikten çıktık. Bu çarpıyı da tamamlamak için batıp düz bir şekilde üstteki boş delikten iğnemizi çıkardık. Şimdi buraya iki tane çarpı yapıyoruz. Bir ve iki. Tamamlıyoruz. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyoruz. Pardon, düz değil de arkadaşlar. Bu göstermiş olduğum iğnemi çıkardığım deliğin solundaki delikten şuradan çıkıyoruz. Çapraz bir şekilde. Şimdi buraya dört tane çarpı yapıyoruz. Bir harfimizin daha bu şekilde sonuna geldik. Şöyle arka taraf görüntümüze de bakalım. Y harfimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoları beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayın. Farklı bir motifle görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.